Herkese merhabalar. Mart ayında okuduğum kitaplarla karşınızdayım. Bu ay sekiz kitap okumuşum. E, Hepsini rastgele bir şekilde şimdi sizlere göstermek istiyorum. İlk olarak Orhan Duru ile başlıyoruz. Onun Durgun ve İşsiz isimli e, deneme kitabıyla başlıyoruz diyelim. Normalde biliyorsunuz ünlü bir öykücümüz kendisi. Bilim kurgu kelimesinin de isim babasıdır. Bilim kurgu öyküleri yazar ağırlıkla. E, fakat onun böyle hiciv demeyeyim ama muzip bir dili var. E, o dil denemelerinde de karşımıza çıkıyor bu kitapta ve oldukça güzel denemeler vardı içinde. Biraz da öyküye yaklaşan denemeler bunlar. Yani sadece böyle kurgu dışı metinler olarak düşünmeyin. Biraz da aslında ufak tefek kurgu benzeri bir yapı da oluşturuyor Orhan Duru kitaplarında. Bu da çok güzel bir deneme kitabıydı. Hatta içinde SARS diye bir deneme var. Ee, o bayağı benim ilgimi çekti. Özellikle yazıldığı dönem ve günümüz düşünüldüğünde e, aslında yazarın oldukça öngörüye sahip bir insan olduğunu görebiliyoruz. İkinci kitap Svetlana Aleksiyeviç'in Çernobil Duası oldu. Aslında bu Ukrayna krizi falan yaşanınca bu kitabı öne aldım. Biraz o bölgeye, yani Belarus, Ukrayna bölgesine bakmak istedim. Bu Çernobil faciasını anlatıyor Nobel Edebiyat Ödüllü Svetlana Aleksiyeviç. Burada tabii Aleksiyeviç'in yeni bir edebi tür oluşturduğunu söyleyebiliriz. Az önce Orhan Duru'dan bahsederken de öykü ve deneme arası bir metinlerden bahsetmiştim. Burada da yazar kendi üslubunu oluşturmuş, röportaja benzeyen, olayları kurgu dışı bir şekilde e, tanıklıklar üzerinden anlatan muhteşem bir kitaptı. E, herkese tavsiye ediyorum. Özellikle dünyamızın ne tür felaketlerin kıyısından döndüğünü, aslında bir miktarda yaşadığını gördüğümüz ibretlik, muhteşem bir kitaptı gerçekten. Çoğu kısmı insanın böyle e, boğazını düğümleyen çok güzel bir eserdi. Ogai Mori, Yaban Kazı, İthaki Japon Klasikleri diye böyle bir seriye başladı. Bu da onun ilk kitabı. Daha önce çevrilmemiş yazarların eserlerinin içinde bulunduğu bir seri olacak. Tabii çevirmenleri Hüseyin Can Erkin gibi, aklıma ilk o geldi. Böyle çok tanınmış çevirmenler olmayabilir. Alper Kaan Bilir çok iyi bir iş çıkartmış. Muhtemelen bunun için Japonca aslından çeviren bir ekip kurmuş İthaki ve çok güzel bir işe imza atıyor. Japon edebiyatının da bu kadar ülkemizde artık merak uyandırdığı ya da insanların ilgisini çektiği manga kültürüyle beraber bir dönemde güzel bir adım oldu. Ben de tabii ki Japon edebiyatını çok seven biri olarak bu seriyi takip edeceğim. İlk kitabını da okudum. Ogai Mori aslında bu biliyorsunuz Meiji Restorasyonu diye bir dönem var. bin sekiz yüz altmışlardan sonra Japonya'da yaşanan. Burada da bin sekiz yüz seksenler gibi bir dönemi anlatıyor. Yani tam o İmparator Mutsuhito'nun restorasyonu, yani bir köy devletini adeta e, Avrupa'ya yaklaştırdığı ve birden geliştirdiği atılımlarla dolu bir dönemin hemen sonrası o sancılı dönemi anlatması açısından çok önemli bir eser olarak görüyorum. Ben böyle bizim e, Türk edebiyatı kısa, klasiklerinde Hüseyin Rahmi falan vardır biliyorsunuz. Onun kalemini biraz andırdı bana. Onu okuyormuşum gibi geldi. Zaten e, Japonya'nın klasik yazarlarından bir tanesi Ogai Mori'de. E, çok güzel bir kitaptı. Herkese tavsiye ediyorum. Konusuyla olsun, anlatımıyla olsun. Gerçekten hoşuma gitti. Bir sonraki eser John Berger'ın Bologna'nın Kırmızı Tenteleri. İtalya'da geçiyor gibi ama bu bir roman falan değil, bir anlatı. Ve yazarın amcasına, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında kaybettiği amcasına bir saygı duruşu gibi ben aldım bu kitabı. Hem bir şehri hem bazı kültürleri anlattı. Böyle kısa kısa metinlerden oluşan bir kitap. Şöyle göstereyim içini. on beş dakika falan sürüyor okuması. Hem çok ince hem de metinler böyle sayfada çok büyük yer kaplamıyor. Güzel bir kitaptı. Fena bir kitap değildi. John Berger biliyorsunuz iletişimdeki üçlemesi olsun. İşte Domuz Toprak, Bir Zamanlar Avrupa'da, diğeri neydi? Leylak ve Bayrak'tı galiba. İşte o üçlemesi olsun, Metis'teki diğer kitapları olsun çok yüksek puanlar alan, her zaman okunan ve çok beğenilen bir yazardır. Bu da onun kalemini eğer merak ediyorsanız okuyabileceğiniz güzel bir kitaptı. Bir sonraki kitap İnci Aral'dan Ağda Zamanı. İnci Aral şu anda biliyorsunuz çok ünlü bir öykücümüz, romancımız. Çok ünlü romanları var. Kitap serileri var kısa da olsa ikili üçlü. İnci Aral'ın ilk öykülerini okumak istiyorsanız bu kitabı tavsiye ederim. Herhalde ilk öyküleri olması lazım bu kitap. İlk kitabıydı diye hatırlıyorum. Fena bir kitap değildi yine. İnci Aral ortalama üstü öykülerle karşımızdaydı. Sonra şunu göstereyim. Kindle'dan okudum. Çünkü baskısı yok bu kitabın. Yakında basarlar muhtemelen. John Steinbeck'ten Altın Kupa. E, bu kitap Steinbeck'in ilk kitabı. O yüzden yeniden Steinbeck'e başlamayı düşündüm. Biraz böyle Robinson Crusoe havası olan güzel denizlerde geçen bir kitaptır ve gerçek bir karakteri anlatır. Gerçek bir korsan diyelim. Eğer merakınız varsa bu kitabı da okuyabilirsiniz bir şekilde edinip. Bulamazsanız da yeni baskısı yapılacaktır. Steinbeck'in ilk romanı olarak bunu okuyabilirsiniz. Bol maceralı bir kitap. Ian McEwan'ın Beton Bahçe İlk Aşk Son Ayin kitabı. Bu da aslında Beton Bahçe ilk romanıdır Ian McEwan'ın. Bu da böyle ikisinin bir öykü kitabı ve bir romanın bir arada basılmış versiyonu. İşte yüz sayfa civarında bir roman var. Ondan sonra öyküler var. Bu iki kitap aslında öyküler kitabı ve roman kitabı bir araya getirilmiş.
E, bir mantık çerçevesinde yapılmış aslında bu. Ian McEwan'ın belli bir şeyi anlatan öyküleri ve romanı belli bir temadaki bu eserleri bir araya getirmiş. Yani böyle kafadan uydurulmuş bir birliktelik değil bu. Genelde e, Ian McEwan aslında rahatsız eden şeyler anlatıyor burada. Böyle neredeyse yeraltı edebiyatına doğru kayacak konular. E, insanlar bunları okumaktan bazen hoşlanmıyorlar ama ben çok gerçek olduğu için e, bunları okumayı seviyorum. Bu kitap konu olarak biraz söyleyeyim size. Yani tema neydi peki bu bahsettiğim tema? Ebeveynlerinden kaynaklı böyle çocukların yaşadığı ruhsal sıkıntılar aslında bu kitabın anlattığı şeyler ve genelde dışa vurum bu çocuklarda hep cinsel yolla oluyor. Yani ya bir tanesi enseste yöneliyor ya bir tanesi işte istismara uğruyor. Hep böyle kötü olaylar geçiyor çocukların başından. Ian McEwan da bize bunları tüm çıplaklığıyla bu kitapta anlatmış. Beton Bahçe roman olan, yani özellikle gerçekten çarpıcıydı. Yine öyküler arasında da çok çarpıcı öyküler vardı. Ayrı bir video çekmeyi düşünmüştüm aslında bu kitaba ama sonra vazgeçtim. Neden bilmiyorum. Ee, sadece burada bu kadar bahsedeceğim. Çok tavsiye ediyorum ama bu kitabı. Yani eğer özellikle McEwan'la tanışmak istiyorsanız ilk romanının da burada olması sebebiyle bu kitabı tercih edebilirsiniz yazara başlamak için. Biraz dediğim gibi konuları aslında rahatsız edici olsa da kitap oldukça başarılı bir kitap. O yüzden size de tavsiye ediyorum. Son kitapta Steven Erikson'ın Ay Bahçeleri, Malazan serisinin ilk kitabı. Bunun ayrı bir videosu gelecek elbette. Uzunca bir video olacak muhtemelen. Birkaç gün sonra yayınlamayı düşünüyorum. E, konusuna değinmeyeceğiz bunun. Bir fantastik seri, yeni bir fantastik seri. Sadece bunu söyleyeyim şimdilik. O videoda pek konusuna değinmeyeceğiz. Ben çünkü fantastikte bildiğiniz gibi e, kitapta ne anlatıldığını e, pek anlatmayı ya da söylemeyi seven biri değilim. Okuyup görmeniz doğru olacaktır ama biz işte bunun yayımlanma serüvenini işte daha fazla biraz daha detaya girerek ya da her yerde duyma ihtimaliniz olmayan şeyleri söyleyerek biraz daha işte kafa açan bir video olmasını istiyorum açıkçası. Çok harika bir seri gerçekten. İlk kitabıyla ki e, okuyanların, tüm seriyi okuyanların beklentisinin ve beğenisinin en az olduğu kitaplardan bir tanesidir. Çünkü e, zor yani bir dünyaya gir- giriyorsunuz sonuçta. İlk fantastik kitaplar her zaman sancılıdır. Bu da öyle bir kitap olmasına rağmen standardın çok üstünde, çok başarılı bir kitaptı. Çok iyi bir kitaptı. Herkese bu kitabı da tavsiye ediyorum. sekiz kitabı da gösterdim zannediyorum. Nisan ayında bu kadar okuyabileceğimi pek sanmıyorum. Ee, biraz yavaşlayacağım bir döneme giriyorum birkaç ay. Ee, yine de video çekmeye çalışacağım. üç dört ay beni idare ederseniz eğer çok fazla video gelmezse çok mutlu olurum. Şimdiden herkese iyi okumalar, iyi günler diliyorum.